Bizim semazen kardeşler her çarkta Allah, Allah, Allah diye sema ediyorlar. Hepsinin de öğretisi bildiğim bu. Allah diyerekten sema ediyorlar. Allah diyorlar. Ahmet, Mehmet değil. Allah. Hadis-i şerif. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri anlatıyor. Ben Cafer radıyallahu anh ve Zeyd'le birlikte Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gittik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'e dedi ki, sen benim azatlımsın. Bu zaman sevinçten Zeyd bir ayağının üzerinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında dönüp durmaya başladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonra Cafer'e dedi ki, sen ahlaken ve fıtreten bana benzersin dedi. Bu zaman Cafer de Zeyd'in arkasına dönüp durmaya başladı. Sonra bana, sen bendensin, ben de sendenim dedi. Bu zaman ben de Cafer'in arkasında dönüp durmaya başladım. Bu hadisi, bu olayı nakleden İmam-ı Hanbel. Müsned'inde naklediyor bunu. Müsned cilt 1 sayfa 537 No 857. Beyhaki bu hadisi şerh ediyor. Diyor ki, bu hadis sahih bir delil ve ruhsat ile sema ederek, Allah'ı zikrederken sema ederek dönüp durmanın caiz olduğunu gösterir diyor. Bir hadis-i şerif daha. Enes bin Malik rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, bu da şiirle alakalı. Şiir okuyacak bir kişi istedi. Bir bedevi de. Şiir okuyacak kimse yok mu demiş. Bir bedevi şiir okuyor. Doğaçlama. Nefis ve arzu yılanı ciğerimi soktu. Doktoru da efsuncusu da yoktur. Fakat benim aşık olduğum bir sevgilim var. İlacım da panzehirim de odur. Şiirini okuyunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte vecde geldi. Ridası da yani cübbesi omuzundan düştü.
Bunun üzerine Muaviye dedi ki: "Eğlenceniz ne güzel ey Allah'ın Resulü." Hazreti Peygamber de: "Öyle deme ey Muaviye. Sema sırasında sevgiliyi hatırlayıp da ürpermeyen kerim biri değildir" buyurdu. Ve ridasını 400 parçaya bölerekten ashabına dağıttı. Demek ki o esnada 400 sahabe varmış. Kıymetli dostlar, o yüzden sema bu manada haktan gelen bir ilhamdır. Sema Allah'ı zikir ritüelidir. Sema aşıklar için sevgiliyle sohbet zamanıdır. Çünkü semada aşıklar Allah diyerekten sema ederler.